Arkadaşlar, Armaya Official'daki çocuk bu topluluk hakkında video çekmemi istemiş. Bundan başlıyorum. T R T Çocuk'ta beğenmediğim çizgi filmler Z takımı, Max ve Mastro. Ya Z takımı ve Max ve Mastro bir çok güzel video. Onu beğenmen lazım. Nisbe Uçak'a Sagun Aybek olabilir, evet. Onlar beğenmediği kişiler. Onlar olabilir mesela. Ama Z takımı, Max ve Mastro hayır. Beğenmemeye ait değiller. Onlar çok güzel çizgi filmler. Kehribar ile Boncuk, Deniz ve Güneşi Yade Yade, altmış dört Kare Ülkesi, Su Elçileri, Kuzucuk iki bin on iki, Pata Pata, Kuklalı Köşk, Hapşu Kardeşim Olsun, Sürpriz Kutusu, Eski Sera, Yusuf Name, Katuri, Dedektif Raptor, Eymen ile Çimen, Kukla Stüdyosu, Ekip Siberay, El Feneri, Çocukçuk, Aslan, Aslan'ın Deney Odası, Babamın Gölgesi bin dokuz yüz on beş, Babamın Gölgesi bin dokuz yüz on sekiz, T R T Çocuk Müzik iki bin on sekiz. Ama bunun geri dönmesi lazım bence. Hazine takipçileri, Emiray, Emre Çevrim Müfettişi, Kukuli, Taktik Altı, Pırıl, Elif ve arkadaşlar, Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu, Varloto, Türkçe Benim Evim, Bulmaca Kulesi, Marsa ve Bulut, Kız Kulesi Masalları, Dijital Tayfa, Trafik Tayfa, Kaptan Pengu Arkadaşları, Mavi Dünya, Sarı, Erdem, El Elif'in Düşleri Söyleşi Zamanı, Görmek Gerek Nasıl Acaba? Arkadaşlar gerçekten, arkadaşlar gerçekten Kayra'nın sevdiği sadece Max ve Mastro ve Z takımı. Onları çok seviyor. Bir de, bir de, bir de hatırlamadığı şey nasıl acaba? Pardon. Hatırlamadığı şey görmek gerek. Ama yani dönecek yani. Ama hafta sonları yayınlansın. Şimdi T R T Çocuk'ta sevdiği çizgi filmler, Dost Hayvanlar. Ya Dost Hayvanlar bir YouTube dizisi. Number Blocks. O da ikisinin YouTube dizisi. Armaya, Vikingler, Haydi, Çatlak Yumurtalar, Yoko ve Arkadaşları, Mini Mini Otuzlar, Dinozor Makineler, Telali Pırdino, İbi Rapada Tayf İstanbul Muhafızları, Ekoların Bahçesi, Öcük ile Böcük, Bulmaca Kulesi, Dede Korkut Hikayeleri, Pepe Masal Kitabı, Kaf Dağı Masalları, Olsaydım, Bizim Ninniler, Mutlu Oyuncak Dükkanı, Cille, Nane ile Limon, Şeker ile Biber, Bizenler Diyarına Yolculuk, dört çarpı dörtlü. Ya bunu ters yaptınız. Öyle olmayacak.
Canım kardeşim, biz ikimiz, harika kanatlar, karınca ailesi, öteki tek, e, Kelile ve Dimene, Anka Anadolu Kartalları, Ravza'nın Yıldızı, Baba, Barbaros City ile Bilim, Dinozor Treni, Balık Tronot, Keloğlan, Tar Kimin Tarlası, Tarık'ın Tarlası, Doki Park ile Pırpır, Çılgın Orman, Şapkadaki Kedi, Elif'in Düşleri, Rüyanın Günde, Oyundayım, Oynuyorum, Bu Ne Bu, Dodo Hando, Dikkatli Bak, Ramazan Davulcusu ve Köpeği, Çomar Tomar Kömür, Ramazan Tayfa, Ramazan Güncesi, Bizim Diyar, Akıllı Tavşan Momo, Kare, Ege ile Gaga, Do Niloya, Doru, Doru, iki bin on iki, Kukla Tiyatrosu, Serçe Kuş, Küçük Hezafen, Maysa ve Bulut, Öğretmenim Canım Benim, Leylek Kardeş, Mimocan Her Yerde, Ciciki, Köstebekgiller, Tuhaf İşler Takımı, Şef Roka, Rüzgar Gülü, Tilki İpucu ya da Tilki Takipte, ya da Tilki, Tilki Takipte, Yarışlar Azim Ancılık, Alim Dede'nin Bilim Evi, Karagöz Dünya Geziyor, Tatonka, Trotso, Bilmece, Fikir Çizgi Film Makinesi haberin olsun. Ark arkadaşlar gerçekten Ege, Ege'nin nefret ettiği sadece e, Çomar Tomar Kömür, Çılgın Orman, dört çarpı dörtlü. Onlardan nefret ediyor. Bir de hatırlamadığı şey Telali. Arkadaşlar bu arada gerçekten benim nefret ettiğim sadece Niloya, Arımaya ve Vikingler. Onlardan nefret ediyorum. Bir de hatırlamadığım şey dikkatli bak. Ama yani döne, geri dönecek yani. Şimdi T R T Çocuk'ta geri gelmesi gereken programlar, çizgi filmler. Arımaya, Vikingler. Ya ben Arımaya ve Vikinglerden nefret ediyorum. Onları geri getiremezsiniz. Çatlak yumurtalar, yo ve arkadaşları mini soslar. Ee, yo ve arkadaşları mini soslar. Çatlak yumurtalar, dinozor makineler olabilir, evet. Ama Arımaya, Vikingler hayır. Onlar T R T Çocuk yayın akışına oynayamazlar. Çünkü yayın akışı T R T ekibiye ait.
Yarış Arazi, Tilki İpucu, Mancınık, İstanbul Muhafızları, Ekoların Bahçesi, Öcük ile Böcük, Bulmaca Kulesi, Dede Korkut Hikayeleri, Pepe, Masal Kitabı Olsaydı, Bizim Ninniler, Mutlu Oyuncak Dükkanı, Cilde, Naneli Limon, dört çarpı dörtlü, Canım Kardeşim, Biz İkimiz, Harika Kanatlar, Karınca Ailesi, Kelile ve Dimne, e, Anka, Radvan'ın Yıldızı, Sit ile Bilim, Dinozor Treni, Balık Tronu, Keloğlan, Kimin Tarlası veya Tarık'ın Tarlası. Gizemler Diyarına Yolculuk, Doki, Pak ile Pırpır, Çılgın Orman, Şapkadaki Kedi, Öteki Tek. Arkadaşlar gerçekten Ege, Ege'nin sevmediği sadece dört çarpı dörtlü ve Çılgın Orman. Onları sevmiyor. Bir de hatırlamadığı şey Canlı Serüven. Ama geri dönecek yani. He, bir de arkadaşlar gerçekten benim nefret ettiğim sadece Armaya ile Vikingler. Onlardan nefret ediyorum. Bir de hatırlamadığım şey bir de hatırlamadığım şey şeker ile biber. Yani ben onu hatırlayamadım ama şimdi görüşürüz arkadaşlar.